Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen ve bugün yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da göreceğiniz üzere 3 maddede TYT'de netinizi arttırmak arkadaşlar. Haydi gelin videoya geçelim.
Geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Vakit kaybetmeden, hız kesmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Çünkü 25 günümüz kaldı ve bizim bu 25 günde netlerimizi arttırmamız lazım. Sıralamamızı yükseltmemiz lazım. Hayal ettiğimiz bölüme gitmemiz lazım.
Tamam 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 tamam.
Bunun için de netlerimizi arttırıp rakiplerimizin önüne geçmemiz lazım. Biz buna mecburuz. Videonun başında da dediğim gibi netlerimizi arttırmak istiyorsak 3 altın kurala uymamız lazım. Nedir bu 3 altın kural? Hadi gelin 3 altın kurala geçelim.
Haydi bakalım.
Evet, birinci kuralımız konularımızın tam olması arkadaşlar. Şimdi biz bir sınava gireceğiz. Türkçe çıkacak, fen çıkacak, sosyal çıkacak, matematik çıkacak. Bu 4 derste özellikle Türkçenin dil bilgisi kısmı, fen derslerinin hepsi fizik, kimya, biyoloji ve matematikte konuları bilmezsek hiçbir şey yapamayız. Sosyal bilgilerde bir yerde bir yere kadar genel kültür, Türkçe paragrafta okuduğunu anlarsan yaparsın vesaire. Ama matematikte permütasyon, kombinasyonu bilmiyorsan olasılık sorusuna bir saat uğraşırsın. Yapabileceğin de garanti olmaz, uğraşıp da kalabilirsin. Veya Türkçe'de ses olaylarında ulama neyi bilmiyorsan hangisinde ulama vardır sorusunu mümkün değil yapamazsın. Bu nedenle bizim karşımıza çıkacak her konunun sorusuna hakim olmamız lazım ki soruyu yapamasak bile en azından bir fikrimiz olsun, bir yorum yapabilelim. Bu yüzden bu derslerin konularına kesinlikle hakim olmamız lazım. Gelin ikinci kurala geçelim. İkinci kuralımız da şu arkadaşlar. Konularımızı öğrendikten sonra bol bol branş denemesi çözüyoruz. Branş denemesi neden? Çünkü ben konuyu tam olarak öğrenebilmiş miyim? Konuyu öğrenmişsem nerelerinde yanlış yapıyorum? Nerede eksiğim var? Branş denemesi çözerek eksiklerimizi, hatalarımızı ve net durumu olarak nerede olduğumuzu tam olarak görebiliriz. Bu yüzden özellikle matematik ve Türkçe derslerinde konuları öğrendikten sonra branş denemelerine çok fazla yoğunlaşmamız lazım. Son dönemece girdiğimiz bu evrede branş denemelerine ağırlık verip nerede olduğumuzu ve eksiklerimizi bol bol görmemiz lazım. Branş denemesi çok önemli, unutmuyoruz. Son olarak üçüncü maddemiz ise
He? Çok mu komik?
evet, ekranda gördüğünüz gibi çözdüğümüz denemeleri analiz etmek. İkinci maddede de söylediğim gibi çözdüğümüz denemelerle nerede olduğumuzu ve konu eksiklerimizi tespit ediyoruz. Ve bu eksiklerimizi iyi analiz edip yanlış çıkan konularımız üzerine bol bol yoğunlaşıyoruz ki yanlış yapma ihtimalimiz azalsın. Her videomda ısrarla üstünde duruyorum. Deneme analizi bizim netlerimizi yükseltecek en en önemli şey. Bu yüzden bir sınava ne kadar vakit ayırıyorsak sınavı çözdükten sonra deneme analizine de o kadar çok vakit ayırmamız lazım. Çünkü eğer ben bir denemeyi çözdüm, yanlış yaptım, 10 tane yanlışım çıktı.
Örnek veriyorum matematikten. Bir sonraki denemede aynı 10 soruyu önüme getirdiklerinde yapamadıktan sonra önceki denemeyi çözmemin ne anlamı kaldı? Ben bir denemeyi çözdüğümde o denemeyi bir dahaki çözdüğümde full yapacak kadar iyi analiz yapmazsam o denemeyi hakkıyla çözmemişim demektir. Unutmayın, denemeler sınavın provasıdır. Denemede çıkan netlerinizin sınavda daha yüksek çıkması için deneme çözüyorsunuz. Bu yüzden moralinizi bozup o denemeye bir daha işte kenara atıp da bir daha bakmamak üzere kenarda durması hiçbir işinize yaramaz. Tekrar ediyorum. Bir denemeyi çözdüysek o denemeyi bir daha çözdüğümüzde o denemeyi fullleyecek kadar iyi analiz etmemiz gerekiyor. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazlası için aşağıdan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Önceki videomda da söylediğim gibi içeriklerimiz artacak. Takipte kalın, beklemede kalın.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.